Sayın Başkan. Değerli Hazirun, hepinizi hürmetle selamlıyorum. Epey yorulduğunuzu da görüyorum. Şimdi benim konum rahmetli Müşteba hocamız. Cumhuriyet dönemine ait bir İskilipli. İskilipli Alimler Halkası'nın belki son halkalarından birisi. Konuya girmeden önce biraz rahatlatayım istiyorum sizi. Fikret Bey böyle bir sempozyum fikrini bizimle paylaşınca dedim ki abi, yani Bolu'da İskilipler konuşulmaz, yani hiç olmazsa panel yapalım dedim. Yani 3 kişi, 4 kişi çıkar konuşuruz falan diye. Fakat ne yaptı yaptı, Çorumluluğunu gösterdi. Böyle iki oturumluk 10 saygıdeğer hocamızın tebliğleriyle bir mini sempozyumu başardı. Şimdi bundan daha garibi var. Yıllar önce Çorum'da, Çorum İlahiyat'ın düzenlediği uluslararası bir sempozyum var. Azerbaycan'dan bir uyanık özet gönderiyor. Diyor ki, Azerbaycan kabristanlarında metfun olan Çorumlularla ilgili bir tebliğ sunacağım diyor. Çorumlular diyor ki, ooo ya çok ilginç, tamam hemen gel diyorlar. Tabii uçak biletini gönderiyorlar. Hazır Türkiye seyahati de var. Geliyor, tebliğini sunmaya başlıyor. Diyor ki Bakü işte yukarı mezarlarında şu kadar kabir var. Orada herhangi bir Çorumluya rast gelinmemiştir. Şu mezarlıkta şu kadar metfun var, orada da bir Çorumluya rastlanmamıştır diye bu sempozyuma imzasını atmış bu arkadaşımız. Şimdi bizimki de biraz böyle Bolu'da İskilipleri konuştuğumuz bir sempozyum oldu. Doğrusu sanıyorum 97'de Aşkar Hoca da vardı, beraberdik. İskilip'te Türk tarihine iz bırakan İskilipli Alimler Sempozyumuna katıldığımda rahmetli Müşteba Hocam bana 4 tane İskilipli huzur derslerine katılmış 4 tane isim vermişti. Git bunları araştır, bu 4 alimi orada tebliğ olarak sun diye. Araştırmaya başladım. Bu huzur derslerine giren, yani padişahın huzurunda ilmi müzakereler yapan, ders veren büyük hocalar bunlar. Fakat araştırmaya başladığımda onlardan çok çok daha büyük alimler çıktı karşıma. Ben orada 9 İskilipli alimin 30 eserinden bahsettim. Bir kısmı yazma eserlerdi. Epey uğraştık. Sonra o kitapta basıldı.
Şunu söylemeye çalışıyorum. İskilip, tabi sarayla da irtibatından dolayı hem kemiyet hem keyfiyet bakımından çok büyük alimlerin yetiştiği şirin bir kasabamız. Halen tabi bu meşhurları burada konuştuk ama halkımızın da belki ilim adamlarının da çok fazla tanınmadığı, kütüphanelerde kitaplarının tozlarının silinip ilim dünyasına kazandırılacak epey İskilipli alim var. Belki önümüzdeki sempozyumlarda yapılması gereken şey, meşhurların daha derinlikli işte şu eseri yahut şu konuyla ilgili görüşleri diye meşhur olmayanların da kamuoyuna, ilim dünyasına kazandırılması gibi bir vazifemiz var diye düşünüyorum. Bu çerçevede aslında Anadolu çok zengin. Yani neredeyse her bir ilçemiz, her bir vilayetimiz bağrında pek çok alimi barındırıyor. Toprağın altında pek çok ilim adamı var. Ve her ilimizin, her ilçemizin geçmişteki ilim mirasını, ecdadını, eserleriyle bir şekilde yeni kuşaklara kazandırması gerekiyor. Ben gittiğim her yerlerde de, her yerde de bunları paylaşıyorum. Nitekim bir görevle gittiğimde Tarsus'ta mesela, Tarsus ilçemiz, müftümüz dedi ki burada son birkaç yıl içerisinde iki defa Hristiyanlar iki defa Aziz Saint Paul Sempozyumu yaptı dediler. Dedim siz ne yaptınız? Hiç dediler. O zaman derhal bir Tarsus Alimleri Sempozyumu yapacağız dedim. Ve bunu başardık. Ve pek çok alim çıktı Tarsus'tan. Çünkü Tarsus'ta Ahmet bin Hanbel'ler, efendim, Ebu Davudlar, yani pek çok büyük alimlerimiz orada yaşamış, orada yetişmiş. Tarsus Hristiyanlıkta olduğu gibi İslam döneminde de ciddi bir ilim merkezi olmuş. Onun için bizim Gerede'miz, Göynüğümüz, İskilip'imiz, Anadolu'nun her bir ilçesinde aslında pek çok alimler yetişmiş. O bakımdan ben bu tür etkinliklerin mümkünse mahallinde yapılmasını, daha nitelikli ve uzun soluklu yapılmasını ve böylece ilim tarihinin genç nesillerimize, geleceğimize yeniden tanıtılmasının çok önemli olduğunu hatırlatmak istiyorum. Hocamıza gelince, hocamızla biz tabii İskilip muhabbetimiz daha sonra oluştu. Ben asistan olarak başladım. İşte hanımlardan dolayı biraz uzaktan da olsa akrabalık olduğu ortaya çıktı. Bir ara hocamızın rahatsızlığı döneminde hocamızın odasını da kullandım. Aynı odayı paylaşmış olduk. Hala şu anda kullandığım oda hocamızın uzun yıllar hizmet verdiği odamızdır. Ben kısaca hocamızın hayatından, onun farklı yönlerinden bahsedeceğim sizlere.
Hocamız Müşteba Uğur 1936'da İskilip'te doğuyor. Babası İskilip'in köklü ailelerinden Kacıoğullarından Hasan Fehmi Efendi, annesi Zahide Hanım. Babasının mesleği kuyumculuk, sonra da memuriyet yapmış. Annesi iyi bir ev hanımı. İlk tahsilini Azmi Milli İlkokulu'nda yapıyor. Tabii çok zor dönemlerin yaşandığı yıllar bunlar. İlkokul tahsilinde manevi eğitim, din eğitimi tamamen yok. Ezanın Türkçe okunduğu, Kur'an'ın yasaklandığı dönemler bu dönemler. Ama bütün bunlara rağmen Anadolu'nun her ilçesinde, her bölgesinde olduğu gibi halkımız yine ne bileyim bir Kur'an eğitimini, elif cüzü okumayı vesaireyi gizli saklı da olsa başarıyordu. Hocamız da o yıllarda elif cüzüne köy imamlığı yapmakta olan dedesinden başlamış. Ardından Töngüt Hoca diye bilinen çok cesur bir hanımefendiden Kur'an-ı Kerim dersleri almış. Ancak jandarma bu hanımefendi alıp götürünce dersler yarıda kalmış. İlkokul ve ortaokul dönemlerinde babasının yardımıyla Osmanlıcayı öğreniyor. Kursa gidiyor. Hanım Medresesi'nde eski yazı öğreten ve aynı zamanda hattat olan bir hocadan icazet alıyor. Hatta merak salarak ondan biraz sülüs meşk ediyor. Ortaokuldan mezun olduktan sonra İskilip'te lise olmadığı için Çorum'da 51'de Çorum Lisesi'ne yazılıyor. İlginçtir, demek ki lise 1. sınıf veya 2. sınıf 52 senesinde Din ve İslamiyet adlı ilk yazısını mahalli bir gazetede yayınlıyor. Daha lise talebesiyken yayın hayatına girmiş oluyor. 55 senesinde okulu bitiriyor. İslamiyet'e karşı büyük bir hevesi var. Babası onun siyasa veya ziraata gitmesini istiyor. Fakat hoca o yıllarda Ankara İlahiyat'ın açıldığını duyunca Ankara İlahiyat'ı tercih ediyor. 59'da Ankara İlahiyat'tan mezun oluyor, kura çekiyor, Balıkesir İmam Hatip Okulu'na öğretmenliğe tayin çıkıyor. O yıllarda Hasan Basri Çantay Hoca Efendi merhum orada 75 yaşlarında Hasan Basri Çantay Hoca Efendi'den haftada 2 gün ders almaya başlıyor. Böylece Hasan Basri Çantay merhum vasıtasıyla Mehmet Akif'in de ilmini, mefkuresini almaya çalışıyor. Askerliği var. Askerlik sonra tekrar biraz Balıkesir var. Ondan sonra Kastamonu İmam Hatip 3 yıl. Sonra Tokat İmam Hatip 3 yıl. Yani toplam 9-10 yıllık bir İmam Hatip öğretmenliği, müdürlükler var ve bunlar kurucu İmam Hatip Müdürlüğü. Hocamızla vefatından birkaç yıl önce bir röportaj yapmak istedik. Onun hadisle, sünnetle ilgili düşüncelerini almaya çalıştık.
Bizi de çok şaşırttı. Tabii hafızada da biraz yavaş yavaş duraklama başlamıştı. Hoca sürekli zihni hep İmam Hatip yıllarına gitti. Yani İmam Hatiplerin kurduğu yıllar, işte Balıkesir diyor, Tokat diyor, Kastamonu diyor. Yani zihin hep oralarda kalmış. Yahut oralardaki tecrübe hocanın hafızasında, aklında öne çıkıyor. Tabii yaşları müsait olan dinleyicilerimiz hatırlayacaktır. O yıllarda her bir İmam Hatip müdürü bir ilçeyi, bir ili sırtlanıyor. Onu dava ediniyor. Ve bir ili, bir ilçeyi İmam Hatip müdürlüğüyle bir yere taşımaya çalışıyordu ki hocamız da bunu yapmış. 72 yılında Ankara İlahiyatı Hadis Asistanı oluyor. Bir bursla, özel bir bursla bir süreliğine Kahire'ye gidiyor, orada kalıyor. 78'de Hicri 1. Asırda İslam Toplumu adlı teziyle doktorasını tamamlıyor. 82 başında hat hocası olarak Suudi Arabistan'a, Riyad'a gidiyor. 3 sömestr orada kalıyor. Hem hat dersi hem hadis usulü dersi veriyor Riyad'da. 83'te yarım doçent, 85'te doçent, 95'te profesör oluyor hocamız. Ve 2003'te yaş haddinden emekli oluyor. Hocamız tabi hat, musiki, edebiyat ve şiirle yakından ilgilenen tarafları var. Lise yıllarından itibaren aruz vezniyle şiirler yazıyor. Zaman zaman yazdığı şiirleri değişik yerlerde yayınlamış. Peygamber Efendimiz'e hitaben yazmaya başladığı yarım kalan bir şiirinden dört beyit şöyle. Ey Nebiler Sultanı, Rasuller Efendisi, varlığı alemlere rahmetin ta kendisi. İlahi hikmet seni övmüş övmüş yaratmış, yüceler kervanına önder olarak katmış. Sevgi odağı oldun kalplere hükmederek, seni anlatmak için uzun söze ne gerek? Susamış gönüllere çağlayan olup aktın, kor oldun benlikleri ateşe verip yaktın diye yarım kalmış. <clears throat> 64'te bel ağrılarıyla başlayan rahatsızlığı hocanın tam 40 yılını olumsuz etkiledi. 91'de hemodiyaliz makinesine başladığı zaman hayatının prensibi olarak sarıldığı şu şiiri söylemişti kendi kendisine. Herkes alemin nesli, Allah'ın kulu. Takvadan geçiyor fazilet yolu. Gam yeme ki elindeki bardağın yarısı boşsa da yarısı dolu. Yerse düşmek gibi felaket mi var? Tevekkülden tatlı saadet mi var? Her an huzurdasın unutma sakın, İslam'dan özge beşaret mi var diyor.
Bir süre böbrek nakli arayışı içerisine giriyor hoca fakat bunu gerçekleştiremiyor. Yıllarca Ankara İbn Sina Hastanesi'nde diyaliz makinesine giriyordu. Tabii diyaliz makinesi sonrası geldiğinde hocanın betbeniz gitmiş, itap düşmüş, zor yürüyordu böyle. Sonra karın bölgesine yerleştirilen bir aletle vücutta toplanan suyu atmaya başladı. Yıllar ilerledikçe hastalık da ilerledi. Önce dizler, ardından gözler zayıfladı. Özellikle son 10 yılda hocamızın neredeyse hayatının yarısı hastanede geçti. Tabii bunun sonucu olarak bazen fakülteye gelemedi, bazen yüklendiği derslere giremedi. Hatta başladığı birçok ilmi çalışma yarım kaldı. Biz izin verirseniz yarım kalan çalışmalarınızı tamamlayalım dediğimizde Allah kerim belki biraz iyileşirsek tamamlamaya çalışırız derdi. Bunlardan bir iki tanesini tekrar gözden geçirip kısa zaman sonra matbaaya vereceğini söylemekteydi. Birazdan bazılarını zikredeceğim. Maalesef birçoğu yarım kaldı. Hocamızda gördüğüm vefakarlık, kararlılık, metanet ve cesaret örneği olarak şu hatırayı anlatmak istiyorum. 97 yılında az önce bahsettiğim İskilip'te düzenlenen Türk kültüründe iz bırakan İskilipli Alimler Sempozyumunda hoca ısrarla İskilipli Atıf Efendi'yi anlatmak istedi. Planlandığı gibi tabii çok engellemeye çalıştılar. Sempozyum heyeti bu konuyu çıkartalım, İskilipli Atıf Efendi olmasın falan diye. Hoca ısrarla, kararlılıkla İskilipli Atıf Efendi'ye göre geri kalışımızın nedenleri başlıklı bir tebliğ sunmak istedi. Geçmişte yaşanan malum hadiselerden sonra Atıf Efendi hakkında tebliğ sunulmaması için sürdürülen bütün baskılara rağmen o gün Ankara'da diyalize girdi. Programa yetişti ve o hasta ve yorgun halinde bu ameliyatı gerçekleştirdik ki sempozyum heyeti inşallah gelemez, yetişemez diyordu. Çünkü basın çok teyakkuz halinde bekliyor. Yani bir haber üretecekler, bir şeyler yapacaklar. Sonra hoca şöyle demişti, malum meseleler nedeniyle Atıf Hoca'yı pek çok çevreler gerici, yobaz, softa biliyorlar. Ancak hiç de öyle değil. Yazdığı kitapları, risaleleri okuyanlar bunu bilirler. Bu işle uğraşanlar bunu bilirler. At gözlüğünü çıkaranlar Atıf Hoca'yı objektif olarak görebilirler diyerek amacına ulaştı. Tebliğdeki mutedil üslubu sayesinde medyanın hevesle beklediği, emniyet mensuplarını endişelendiren herhangi bir vukuat da çıkmadı. Eşi Hacer Hanım da İskilipli'dir. Bugün kendisiyle de görüştüm. Tabii gelemediler. Bir oğlu var Hasan Basri, makine mühendisi. Kızı var Selma Hanım. Dil tarihi Arap dili mezunu, Milli Kütüphane'de çalışmakta. Hocamız 2005, 17 Temmuz 2005 tarihinde Ankara'daki evinde vefat etti. Ertesi gün memleketine götürdük ve cenaze namazını kıldırmak bana nasip oldu.
Hacı Karani mezarlığına toprağa verdik. Hocalık yıllarında yakalandığı böbrek hastalığıyla boğuşarak geçirdiği meşakkatli bir ömür içerisinde görenleri hayrete düşüren bir enerjiyle yılmadan, yorulmadan, hayata küsmeden, ümit kesmeden çalışmalarını sürdürdü. Birçok kitap ve makale imza attı. Son yıllarda görme kaybıyla yaşayan merhum hocamız, bütün bu olumsuzluklara rağmen üretken bir akademisyen olarak geriye birçok faydalı ilim bırakıp amel defterini açık tutanlar kervanına katıldı. Merhum hocamıza Allah'tan rahmet niyaz eder. Ömrü boyunca sünnet-i seniyesine hizmet etmeye çalıştığı Hazreti Peygamber'e komşu eylemesini diliyoruz. Hocamızın eserlerinden şöyle öne çıkanlarını söyleyeyim. Yani 20 kadar kitabı var hocamızın ama doktora tezi olan Hicri 1. Asırda İslam Toplumu, Ansiklopedik Hadis Terimleri Sözlüğü, kocaman bir kitap, Hadis İlimleri Edebiyatı, bunlar Diyanet Vakfı'ndan basıldı. İmam Buhari, Hasan Basri Çantay, İmam Hatip Liseleri için hadis dersleri 3, 4, İmam Hatip Liseleri 9, 10, 11, burada yani 80'li 90'lı yıllarda İmam Hatip'te okuyanlar bu kitapları okumuştu. Yayınladığı makalelerden birkaç örnek: Cumhuriyet Devri Hadis Neşriyatı, Hazreti Peygamber Devri Hadis Öğrenimi, Vaaz Kısacılık ve Hadiste Kussas, Kur'an-ı Kerim ve Sünnet'e göre abdest ayaklarının yıkanması, Cerh ve Tadil ilmi yönünden Sahih Buhari ravileri, Muhammed bin İsa et-Tirmizi'nin Kitab-ı İlel. Yani örnek veriyorum, daha fazla sayıda makaleleri var. Şurası önemli hocam, bitiriyorum son 2-3 dakika. Yayına hazır halde olup da basılmayı bekleyen çalışmalar var. Bir tanesi konularına göre sahih dışı rivayetler. 40 hadis var. Nevevi çevirisi ve şerhi. Bir nebze Kur'an-ı Kerim belagatı, Kur'an-ı Kerim'le gelen ve Hazreti Peygamber'in dilinden düşmeyen dualar, açıklamalı Telhis-ü Miftah tercümesi, ben de yazayım dedim diye bir gazetede yayınladığı günlük yazılarından derleme kitaplaşmadı. Yarım kalan çalışmalar var. 10 tane, onu da sayayım, bitiriyorum. Kur'an-ı Kerim'den emirler, yasaklar, Müslümanın bir günü, Bağnazlık kıskacında bir alim Ebu Hanife, Kaside-i Bürde çevirisi, 3 defter halinde, Umdetül Ahkam, bu da Abdülgani el-Makdisi'nin çeviri ve açıklama, Sünnet, müsvedde bir kitap halinde, Tıbbi İlmihal, notlar halinde, Hadis şerhleri notlar halinde, Hazreti Peygamber ile 24 saat müsvedde halinde, Arap Edebiyatı notları şeklinde Üstad-ı Muhterem Balıkesirli Hasan Basri Çantay Efendi'den aldığımız dersleri havi notlardır diyor hocamız. Ve tıpkı basımı yapılacak kadar düzenli bir defter oluşuyor. Defterden oluşuyor bu. Balıkesir 1962 tarihini taşımakta. Evet, tabii bu yarım kalan çalışmaların, yayına hazır bekleyen çalışmaların yayınlanması lazım. Onun için de tabii genç arkadaşlara, araştırmalara ihtiyaç var. Bir de burada İskilipli hemşehrilerimiz var.
Vefat ettikten sonra da epey uğraştım ama muvaffak olamadım. Hocamız son dönem alimlerindendir. İskilip'ten bunca, yani asırlardır bunca alim yetişmiş. Son dönemde tabii bu sayıda biraz azalma gözüküyor. Bu ilim geleneğinin çocuklarında, torunlarında da devam etmesi beklenir. Ama bu açıdan hiç olmazsa İskilipli kardeşlerimize söylüyorum. Belediye başkanıyla görüşüp hiç olmazsa hocamızın evinin bulunduğu sokağa Profesör Doktor Mücteba Uğur Sokağı diye ismini versinler. Yani gençler kimmiş diye bunları bilsinler diye düşünüyorum. Hocamızı tekrar rahmetle yad ediyorum. Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun. Hepinizi hürmetle selamlıyorum.